Çık.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle cezalı video çekeceğiz ve bu benim elimi ısırdı kardeşim. Dövme beni, ben çok küçüğüm. Ben yener miyim yenilir miyim onu söyle.
Ne diyeceğim ki?
Ya gel, cezalı video dediğin kabul ettin.
Anne, abi
Tamam işte.
anne.
Cezalı videoda oyun olur zaten. Sen ne sandın ya?
Anne, başka bir şeyden çekeceğim.
Mobizen'den çekiliyor. Şu an biz çekiyoruz.
Bana ne, ben başka şey çekmek istiyorum.
Farmer Saga değil mi?
Parmıstaga değil.
Onu kimse izlemez. Şu an tablette tek izlenecek oyun bu. Onu söyleyeyim sana.
Hayır ya, hayır ya, hayır, hayır.
Ne Berra, sen sandın ki cezalı video izleyeceğiz değil mi? Ya da çocuk görüntülü olarak çekeceğiz değil mi?
Hayır.
Ne sandın söyle bana.
Ben hiçbir şey sanmadım. Ben başka şeyle çekeceğim.
Başka türlü çekilmiyor.
Ben başka şeyle. Ben kendi oyunlarımı, Barbie oyunumu çekeceğim.
Çekemezsin, çekemezsin, bu benim kanalım.
Ya bana ne, çekerim?
Çekemezsin.
Ya çekerim.
Berra çekemezsin, bu benim kanalım.
Ya çekerim.
Bana ne?
Hadi çık şundan.
Anne
Hayır anne, kavga etmiyoruz.
diyor ki ben senin kanalından video çekeceğim diyor ya.
Ben bu maçı çekmem.
Çekersin ama YouTube'a yayınlamayacağım.
Ya çekmem.
Tamam Barbie çekeceksin ama YouTube'a yayınlamayacaksın, tamam mı?
Yayınlayacağım.
Vallahi yayınlamasını bilmiyorsun ki.
Öğrenirim.
Öğretmem sana.
Çekmeye başlama ya.
Kaybedersen unutma.
Ya çekmeye başlama.
Başladım bile, şu an çekiyoruz.
Başladın mı?
Evet, sen ne sandın?
Allah.
Dedim ya.
Ya basmadın ama şuna.
Görmüyormuş, 2 dakika olmuş.
Al. Kaç olunca bitecek orası?
Orası ben istediğim kadar süre. Ama ben 15...
Niye?
Ya o süre kızım. O süre zaten şeyi gösteriyor ne kadar video çektiğini. Önce 15 dakika içinde çekiyorum.
Ya herkes bunu izleyecek mi?
İzleyenler oluyor tabi.
İzlemesin ben diye gülerim. <laughs>
Tamam işte.
Tamam. <laughs> Aferin, iyi ettin. Allah'ım ya. Lan.
Sus, burası benim odam. Çık odamdan.
Aferin. O zaman beraber video çekemeyiz mi?
Kafama vurdum zaten. Duvara.
Aa, niye vuruyorsun sen?
Abba.
Ben mi vurdum kafanı duvara?
Evet.
Ulan kulağımda var mı? Sağır edeceğim beni. Al kafanı kıracağım senin.
Allah'ım ya. Hadi yatağımdan kalk, odamdan çık. Kapıyı da kapat.
Kapı yok ki. <laughs>
<laughs> Kapıyı takacaklar.
Ama takmadılar daha. Hayalet kapım var.
Ya hayır ya.
Ha, kapatacak mı?
Kapı var.
Ha, kapı.
Kapıyı kapat, çık odamdan. Salona git.
Ha, kapı varmış ki.
Git kendi odana.
Odam yok benim.
Var odan.
Salon mu lan benim odam?
Senin odan var.
Tamam abi, ben gidiyorum.
Hayır gitme şimdi.
Bak maç bitiyor, ben yeniyorum. Hadi gel sarılacağım.
Hadi bay bay, odaya git. Ya hadi abi bitirsin.
Sen bana sarılacaksın.
3 olmuş. 3 dakika olmuş.
3 dakika olmuş daha.
Hadi çık, hadi çık, hadi çık, hadi çık.
Ne, Barbie'ye mi girelim şimdi?
Hayır izleyelim, izleyelim, izleyelim.
Lan daha bitirmedik ki, 15 dakika yapak da daha iyi olsun. Şimdi hemen biter. Dur gel. Gel lan bir şeye bakak.
Aa!
Şu an ne yaptım bilmiyorum, biliyor musun?
Bıdı bıdı bıdı.
Şeye bakacağım ya.
Şimdi biz dinliyorlar mı? Bu üç senin şey çektiklerini bunları izleyecekler mi yoksa sesimizi mi?
İzleyecekler tabii, sadece ses olur mu?
Niye benim sesim niye çıkıyor?
Ha?
Benim sesim niye çıkıyor?
Şu an yanımda olduğu için olabilir mi?
<laughs>
Beni güldürüyorsun.
Bak benim arkadaşlık bilekliğim var. Bak hem de 2 tane.
Gördüm.
Arkadaşlarımda da var.
Kimde mesela? O kalp şekli koyduğun erkekte mi?
Berrin verdi. Berrin verdi.
Oh yeah.
Berrin verdi.
Anladım.
Ay, Hilal de var, Zeynep de var, Eylül de var.
O Berreşi yok.
Ben de. Eylül zaten şey attı.
O Berrin Berkay olmasın?
Hayır Berkay değil, Berrin.
Berkay kim lan?
Berkay'ı tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum.
Berkan abimi tanıyorum tabii. O bizim kuzenim. Tabii tanırız onu.
Onun bir de arkadaşı var, ne vardı Berkay diye de onu hatırlıyorum.
Evet vardı.
Vardı mı?
Vardı.
Senin de Berkay diye kardeşin var.
Oğlumun okul arkadaşından bir tane çocuk vardı.
Yalan söyledim. Yalan söyledim.
Ne?
Senin Berkay diye arkadaş.
Var.
Berkay.
Berkay diye arkadaş var.
Kim? Sen misin?
Hayır Berkay diye benim adım Berra.
Berkay dedim.
Berkay yani bir bina oturan kişi. Nasıl desem yani. Gülizar alanların
Burada Berkan yok ya, orada Berkan var. O da bizden.
Berkan var da
Allah kırmızı kart göreceğim, kırmızı kart göreceğim, gösterme gösterme.
Berkan abimin arkadaşı diyelim.
Kırmızı kart göreceğim bana gösterme.
Berkan abimin arkadaşı diyelim.
Bağırma, bağırma.
Yani arkadaşı. Bak abi çok benzemiyor mu bu isimler?
Bak burada Mobizen yazıyor.
Berrin. Bak Berrin Berra.
Berkan Berkay benziyor mu? Benziyor. Şey Berkan var, Berkay var.
Bak benim her bak yarın piknik yapacağız okulda. Ondan sonra cuma günü bak
Berke diye isim bile var ha.
pazartesiden bir dakika, pazartesiden başlayarak abi perşembe gününe kadar kantinde pikniğimizi yapacağız.
Lan ya.
Ama cuma günü dışarıda özel piknik yapacağız. Çünkü o zaman bedenimiz olacak.
Berra. Berra bunları şey video içinde biraz susar mısın? Bağırma bir de. Bak ben böyle konuşarak bile beni çok iyi duyuyorlar.
Bak benim abi en iyi arkadaşlarım kim biliyor musun? Zeynep, Hilal, birinci Hilal, ikinci Berrin, üçüncü
Bu arada
Elif Ceren, dördüncü Zeynep,
ben kaçıncı sıradayım?
beşinci Eda, altıncı Sude, sekizinci Ecem.
Ben yok muyum lan?
Sen benim abimsin canım.
Ben kaç mı? Abi olarak kaçıncı sıradayım?
Sen sıfırıncı sırada.
Aa John Cena dedi gerizekalı bu adam.
Ben sıfırıncı sırada.
Aa ben liderim yani sıfırdan bile birin bile üstündeyim.
Hayır, sen benim arkadaşım değilsin.
Hayır, ben abi olarak.
Ben kaç yaşındayım? 5 mi? Beni kandıramazsın.
Abi olarak diyor.
Tamam, beni kandıramazsın. Ben 5 yaşında mıyım?
10 yaşındasın ama.
10 yaşında değilim, saçmalama.
10 yaşındasın.
Evet, 10 yaşındayım.
Bütün bilgileri vereceğim. TC kimlik numaranı söyleyeyim mi?
TC kimlik numaramı bilmiyor ki. TC kimlik.
284 550 45 99.
Hayır, yanlış bildi, yanlış bildi.
<laughs> Lan niye söylüyorsun? Gerizekalı gibi deneyeceklerdi sonra bilemeyeceklerdi. Allah be ne dedim o çocuklara? Hepsi merak görecek, ben de beni izlemiyor.
<laughs> Seni deli sanacaklar ha.
Kimse beni izlemeyecek.
İzlemez, o zaman bunu sil. 15 dakika oldu. 7 dakika oldu. Ben 7 dakika konuşuyor muydum?
Ya biraz sus o çeneni kapa. Gol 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 gol.
Ya ne yapıyorsun?
Gol attım.
Bana niye sarılsın? Al montuna sarıl.
Dur bundan sonraki maç diyeceğim. Kazanacağım mı kaybedeceğim mi?
8 dakikadır ben konuşuyor muyum?
Yok susuyorsun.
Aa, susuyorum.
Tabii konuşuyorsun.
Yes. Beni kandıramazsın.
Konuşuyorsun.
Yaşında değilim ben.
<laughs> Kandırırım seni.
Ödevlerimi yaptın mı?
Ben bugün okula gittim mi?
Tabii ben sabahçı olduğum için. Sabahçı sen öğlencisin ya.
Sen ödevini yaptın mı? Hiç ödeve girişmedin bu ara.
Evet, girişmiyorum ben.
Niye?
Ödevlerimi eksik yapıyorum.
Dur şöyle biraz hava.
Tabii ki de ya. Yarın yapacağım. Yarın tatil hem de.
Ben hep cuma günü yaparım, tatilleri yatarım. Gol. Lopez. Lopez.
Zor.
Lopez. Zart ne lan?
<laughs>
İksizler değil miydi olan? İksizler.
Sordun mu? Sordun mu?
Destera.
Destere apıyor. Vastir.
Ne kaydım ama Messi gibi kaydım.
Vastir.
Vallahi ben Messi gibi.
Abi bak şimdi. Ben şimdi bunu uydurdum. Vastir deyince abi demek. Tamam mı? Vekir demek de Hasan. Vastir.
Offside yok. İnanılmaz bir şey offside yok.
Vastir.
Madem.
Vakir Vastir.
Bak.
Vakir Vastir.
Ben lütfen bak 9 dakikada konuşuyorsun. Vallahi döveceğim seni.
Vallahi 9 dakika mı oldu? Ay 9 dakikadır konuşuyor. Aa! Ağzım sulandı gerçekten.
Lan.
Penguenim. Penguenim.
Kugmo'yu unuttunuz mu?
Penguenim. Gel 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 gel.
O çok güzeldi. Ördek momu, ördek momu. Lan ördek momuyu biliyor musun?
Ördek mama.
Ha, ördek momu var ya. Ördek momu. Hayır.
<laughs> O. Abi yazacaksın ki Hasan ve Berra'nın videosu. Bak abi böcek. Bak. Böcek.
Ay Allah Allah. Gerçekten ördek mi? Ha, o yeşilden.
Bak Onur Kıvrak. Ben çok susadım ama suluğumdan su içmek istemiyorum. Bitti mi?
Ha?
Bitti mi?
Hayır, 10 dakika oldu.
Ya of abi ya 15 olmasına daha 5 dakika var.
Ve sonra videoyu yayınlayacağız ve biz de o arada izleyeceğiz.
İzlemeyeceğim.
Cezamız neydi?
Kadar da başlat. 15 dakika, 5 dakika sonra başlatacaksın ya.
Cezamız neydi?
5 dakika sonra başlatılır mı?
Ha? Meğer cezamız neydi hatırladın mı?
Neydi?
Kımada cumartesi pazar ya sen de ben de.
Neydi?
Ha?
Ne nasıldı?
Kim kazandı? Şimdi diyelim ben kazandım ya.
Ha, en çok seni beğenirlerse.
Eti Brownie.
En çok seni
Hayır. Hayır. Şimdi bu maç ben mi kazanırım rakip mi?
0 0'sa ikiniz de 0 kalırsınız.
0-0 biter. Bana göre ben kazanırım.
Evet sen kazanırsın.
Aa, ama ilk dediğin haydi bana bronz lazım.
Ama bana ne ya? Bana ne anne?
Tamam bu kolay maç zaten. Ondan sonraki maç yapalım mı onu?
Hayır 15 dakika olunca kapatıyorsun.
Ya da
11 dakika olmuş. Abi 4 dakika sonra.
sonra yine video çekelim. Ben de bugün video gecesi yapak mı?
Hayır.
Sen de
İstiyorsan bir daha beni sabah aydınlık kadar beklet.
bekleyeceğim.
Abi daha 4 dakika var.
Ben
Daha videoyu başlatmana daha 4 dakika var.
sonra bir tane daha video çekeriz ki sonra bunu YouTube'a geldiği zaman izleriz.
Ya abi 4 dakika var. Bakayım.
Aa atamadım. Bursa.
Abi 4 dakika var daha videonun senin çekmenin.
Çekiyorum zaten şu an.
Çekmiyorsun ki. Bana öyle söylemedin ama.
Çekiyorum, görmüyor musun? Öyle söyledim.
Dedin ya. Orası 15 olunca video çekeceğim diye.
Orası 15 olunca videoyu kapatacağım dedim.
Ha.
Çekeceğim video pardon.
İyi, ben susayım şimdi.
Aa, direğe attım. Direğe attım. Sen zaten konuşurken de video vardı Berra.
İha ha. İha ha. İha ha.
Norveç'le oynuyorum lan ben. De ki abi sen bizim her şeyimizsin. Her şeyimiz derken abicimsin.
Abi sen bizim her şeyimizsin. Her şeyimiz derken bir tanemizsin.
Aferin. Şimdi de ki abi adamları ezersin, biçersin, onlar geri zekalı de.
Abi sen onları geçersin, biçersin, onlar ezik.
Evet abi onlar çok gıcık. Onlar geri zekalı.
Abi sen hangisisin, sarılar mı?
Kırmızılar.
Ne ore ne?
Norveç. Ne Oreo.
Norveç sen bizim her şeyimiz.
Lan o rakip.
Norveç sen bizim her şeyimizsin.
Ha eşeğimizsin diyeceksin.
Hayır, her şeyimiz derken ökümüzsün.
Eşeğimizsin kızım.
Öküzümüzsün. Bir de eşeğimiz. Bizi taşıyacak o taşıyacak.
Lan beni o
Çünkü o eşek oldu.
atamaz zaten o gerizekalı. Buradan Norveç arkadaşlar sesleniyorum. Gerizekalısınız.
Abi. DRM ne?
Dramlegue Soccer o bizim tek o bizim.
Demerakkasima.
O Dramlegue
Dramega. Sen bizim her şeyimizsin.
FC.
Her şeyimiz derken aşkımızsın.
O ben onun ismini değiştireceğim. Trabzonspor yapacağım.
Aa! Lo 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 lo.
Sonra kısaltmayla TS yazacağım.
Trabzon sen bizim her şeyimizsin. Her şeyimiz derken bir tanemizsin.
Ve vurdu, gol olmadı sayın seyirciler. Goller pozisyonlar arda arda geliyor.
En büyük Allah Fener'e kış kış Trabzon'a
Ha en büyük Allah Galatasaray'a Allah Fener'e kış kış.
Allah alkış.
Fener'e kış kış.
Kış. Trabzon'a alkış.
Hayır. Galatasaray Beşiktaş'ı alkış, Trabzon'a kupa kalmış.
Aa.
Şampiyonlar Kupası bizim oldu yani.
A, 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 a.
Beşiktaş'a alkış getirirken.
Ezik Galatasaray. Ezik Fener. Ezik Beşiktaş.
Lan Berra bu belki bu videoyu izleyen
Ezik FB.
Berra bu videoyu izleyen Trabzonsporlu değil belki.
Bana ne beğenmesinler.
Beğensinler lan beğensinler. Abone olsun.
Bana ne isteyen beğensin, isteyen paylaşsın. Tabii paylaşma.
Kızım zaten
İsteyen beğensin.
kızım yeni çıktığı için sadece bir videom var.
Bana ne isteyen de beğenmesin.
Bak. Adam sarı kart gördü.
Hakem de var ya çok şey.
Kızım emin misin?
Gerizekalı.
O hakem olmasa biz ne yapardık?
Ne yapardınız? Ben oraya geçerdim, hakem olurdum.
Gel ulan kavga gidelim mi lan? Gel ulan.
Sen o ne oraya kırmızı kart.
Norveç'e o sarı kart verdi zaten.
Hayır, o sarı değil, ona sarı mı? Biz kırmızı değil, ona kırmızı kart mı verecek bize?
O mu? Aa arkadan vurdu. Baba.
Bak kaç dakika oldu? 15 dakika oldu.
Arkadaşlar görüşürüz.